Ve ahlaksızca gidiyor bazı şeyler. Yani benim adıma ahkam kesmek ve e, terbiyesizce yorumlar yapmak ailemle ilgili. E, efendim bu tarihçi midir? Ekonomi mezunudur kardeşim. Ben hiçbir zaman tarihçi olduğumu söylemedim ama hakikaten fazla tevazuya inanılıyor. Şu kadarını söyleyeceğim. Boyunuz kadar kitabım var benim ve yazdıklarım maalesef, ya sizler için maalesef, sizlerin açısından içeride de dışarıda da kaynaktır. Bazı bunu söylemek söylediğim için özür dilerim. Bazı çok önemli evrakı da ben yayınladım Türkiye'de. Misak-ı Milli'yi ilk ben yayınladım. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'de ben yayınladım. Cumhuriyet'in kuruluş belgesini yayınladım. Ben manav mıyım?
Gazetenin çıkışında yayınlamıştır.
E, kitabını da çıkarttım sonra Yıkılış Kuruluş diye. Yani e, tarihçi değildir, iktisattır. Hayır efendim, yazdığım kitapların hepsi kaynaktır benim. Bundan da iftihar ederim. Ha, tarih okumam şart mı? Ben sosyal bilim okudum. Ekonomi okudum. Ve böyle bakmak yerine böyle bakmayı öğrendim. Çok da iyi yapmışım. Tarihe istesem gitmez miyim? Giderdim. Ama okulda öğreneceklerimi ben lise lise bitirdiğim vakit zaten biliyordum. Bir de bir hadiseyi söyleyeyim. Yani Vahdettinci şucu bucu falan filan diye abuk subuk konuşan e, saçmalayanlar için. Benim büyük babam Atatürk'ü Ankara'da karşılayan kişidir. Tarih kitaplarında yazar bu. E, bin dokuz yüz on dokuz Aralık'ın Ankara'da Ali Cemal Bey karşılar. Büyük babamdır benim. Ben o çevreyi bugün bana laf atanların, efendim şöyledir böyledir işte Vahdettin'in şeyi saray ağzı bilmem ne diyen heriflerin tarih kitaplarından veya e, kitaplardan isimlerini öğrendikleri kişilerin çoğunu, hayatta olanları ben çocukluğumda tanıdım. Birinci derece kaynaklardan öğrendim o şeyleri, hadiseleri. Yani terbiyesizlik etmeyelim bir, bir de benim adıma ya ne edepsizliktir konuşmanın yarısını kesip yarısını koymamak.
Çok, çok. Murat Bardakçı da dediği gibi diyor. Senin lafını, cümlenin bir kısmını alıyor.
E ne olacak ben dedimse?
Murat Bardakçı dediği gibi diyor.
Ya onu yaparlar ama.
Ne olacak? Yanlış da söylüyor olabilirim.
Halkın gibi.
Çok yaparlar Cemal Kutay.
Ama belge yayınladım ya, belgeler ortada. Bir devlet sistemi, devlet yazışması da bunların hepsi. Devlet göndermiştir.